Diana Frances Spencer, Lady Diana, Galler Prensesi Diana ya da en samimi ve iç ısıtan tabiriyle halkın prensesi. Evet, o naifliğiyle gönüllerimize taht kurmuş, her yaptığı bir sansasyon yaratan, gerek özel hayatı, gerek yardımseverliği, gerek giyimi kuşamı olsun her şeyle konuşulan kadın. Prenses Diana'dan bahsediyorum. Sadece yaşadığı sürede değil, ölümünden sonra da magazin unsuru olmaya devam ediyor. Diana, kökeni Stuart'lardan gelen aristokrat bir ailenin üyesi olarak 1 Temmuz 1961 yılında İngiltere'de doğdu. Ailenin en küçük kızı olarak dünyaya gelen Diana'nın 4 kardeşi var. Bunlardan bir tanesi küçük yaşta ölmüş. Anne tarafından İrlandalı, İskoçyalı, İngiliz ve Amerikan genleri taşıyor. Annesi Frances, babası Edward John Spencer'ın ilk eşi. Büyük annesi New Yorklu zengin bir mirasyedi olan Frances Work. Baba tarafındansa 2. Charles'ın soyundan geliyor. Fakat evlilik bağı yok. Ayrıca ünlü aktör Audrey Hepburn'le de kuzenler. Diana'nın çalkantılı hayatı küçük yaşta anne ve babasının boşanmasıyla başladı. Francis kızı Diana'yı ve bir kardeşlerini de alıp Londra'da bir apartman dairesine taşındı. Aynı yılın sonlarında babalarını görmeye giden Spencer kardeşler, babalarının onları annelerinin yanına göndermeme kararı almasından sonra bir daha geri dönemediler. Francis çocuklarını geri almak için çabaladı ama eski eşinin nüfusu buna izin vermedi. O sırada okula gitmeye de başlayan Diana, annesinin onu terk ettiğini düşünerek mutsuz bir çocuk oldu. Ekranlardaki sakinliğinin tam aksine yaramaz, eli avuca sığmaz bir çocukluk geçirdi. Ders çalışmayı sevmiyordu. Onun yerine sosyalleşmek, büyük arkadaş grupları edinmek daha çok ilgisini çekiyordu. 1975'te büyük babalarının ölmesiyle ismin önüne Lady unvanı eklendi. Ancak bu gelişme onun hayatında olumlu bir yönde bir şey değiştirmedi. Ablası Lady Sarah'a örnek alıyor, onun gibi davranmaya çalışıyordu. Zaten çok yolunda gitmeyen zor hayatı 1976 yılında babasının ikinci evliliğini yapmasıyla daha da zorlaşmaya başladı. Babasının yeni eşi Rain'i pek sevmedi. Hatta düğünlerinde tartışma yaşadıkları bile konuşuluyor. Fakat Diana'nın ölümünden biraz önce barışmışlar. Bu evlilikten sonra anne babasının arasına gidip gelen parçalanmış hayatı devam etti. 1977 yılında İsviçre'de başka bir yatılı okula kaydoldu. Ancak çok duramayıp eve dönmek istedi. Babası birkaç hafta sonra onu eve geri getirdi. Diana bu sırada henüz 16 yaşındaydı. İleride eşi olacak adamı da bu yaşlarda ilk olarak ablasının flörtü olarak tanıdı. 18 yaşına geldiğinde babası ona bir hediye vermek istedi ve ablasının bulduğu bir apartmanı satın aldı. Okuldan arkadaşlarıyla burada yaşamaya başladılar. Londra'da yaşarken yemek yapmaktan nefret eden Diana daha sonra hemşirelik okulunda iş buldu. Evli arkadaşların evlerinde temizlik yaparak yaşamını sürdürdü. Diana bu aktif hayatında koşturduğu sırada Prens Charles 30 yaşındaydı.
Aşk hayatı ve çeşitli göz alıcı dikkat çeken aristokrat kadınlarla olan ilişkileriyle basının dilinden düşmüyordu. Bir yandan da evlenmesi için yapılan baskılar iyice artmıştı. Yasal olarak tek zorunluluk gelinin Katolik kilisesinden olmamasıydı. Geleneklere göre ise Protestan olması ve İngiltere Kilisesi'ne mensup olup soylu bir aileden gelmesi bekleniyordu. Diana bütün bu özelliklere sahipti. Charles'la evlenmesine Spencer ailesi de kraliyet ailesi de çok sıcak bakıyordu. Bütün medya kameralarını bu çifte odaklamışken çift 24 Şubat 1981'de nişanladıklarını resmi olarak açıkladı. Aynı yılın 29 Temmuz'unda da bütün dünyanın televizyondan naklen izlediği o düğün St. Paul Katedrali'nde başladı. Yaklaşık 1 milyar kişinin izlediği bu destansı düğünde Diana Galler Prensesi unvanını aldı. Eğer 20 yaşında yaptığı bu evlilik devam etseydi, gelecekte Birleşik Krallık tahtının kraliçesi olacaktı. Evliliğinin ilk ayları kolay geçmeyen Diana kısa süre sonra İskoçya'ya tatile çıkarken hamile kaldığını öğrendi. Bu haber onu sevindirmişti. Çünkü çocuğun evliliğini kolaylaştıracağını düşünüyordu. 21 Haziran 1982'de oğlu William dünyaya geldi. Herkes bebeğin erkek olmasına çok sevindi. Ancak Diana'nın beklediği şey olmadı. William'ın evliliğini düzelteceğine inanan prenses hala mutsuzdu. Çünkü aslında eşinin gönlünde başka bir kadın vardı. Charles, Camille Parker Bowles'a aşıktı. Kocasının kendisini sevmesi için çok uğraştı. Fakat Charles, Diana'yı tanımaya bile çalışmadı. Evlenmeden önce Diana'nın bulimiası vardı. Hastalığı evlendikten sonra yaşadığı üzüntü ve stresten dolayı iyice kötüye gitti. Evlilikleri duygusal bir bağdan çok bir zorunluluk, iş ortaklığı olarak devam etti. 4 sene boyunca katlanılabilir durumda süren evlilikleri Diana'nın dediğine göre Harry'nin doğduğu gün bitti aslında. O gün kocasında bir farklılık hissettiğini söyledi. Fakat evliliğini düzeltmek için çabalamaya devam etti. Hatta kendine zarar verecek boyutlara geldi. Camille'e aşık olan Charles ise bu durumla hiç ilgilenmedi ve Camille'le görüşmeye devam etti. Yıllarca prens ve prenses bu ilişkiyi bu şekilde sürdürdüler. Sonunda 1992 yılında ayrılıp ayrı evlerde yaşamaya başladılar. Prens Highgrove evine taşındı. Prenses Kensington Sarayı'nda kaldı. O sırada Diana, Andrew Morton'un yardımıyla bir kitap yazdı. Bu biyografi kitabı 16 Temmuz'da piyasaya çıktı. Bu arada Charles Camille'le açıkça görüşmeye başlarken Diana'nın hayatında başka insanlar girdi. Boşanmadan önce birkaç sevgilisi oldu. 1995'te BBC muhabiriyle samimi bir panorama röportajı yaptı. Bu röportajda hastalığından, evliliğinden, yaşadığı zorluklardan, halka yardım etme isteğinden bahsetti ve saraya yıldırım gibi düştü.
Bu evlilikte biz 3 kişiydik, yani biraz kalabalıktı dedi ve boşanmak istemediğini söyledi ama kalplerin kraliçesi olmak istediğini anlattı. Röportaj yayınlandığında daha önce hiçbir prenses bu şekilde açık ve samimi bir konuşma yapmadığı için 22,8 milyon kişi onu hayranlık ve şaşkınlıkla izledi. Kraliçe de o röportajdan sonra Charles ve Diana'ya ayrılmalarını söyledi. Dönemin başbakanı John Major da ayrılmalarını istediğini belirtti. Rahat bir boşanma gerçekleşmesi için eski kocasından 17 milyon pound aldı ve bir daha kimseye ne olduğunu anlatmadı. Diana'nın unvanı da değişti. Artık Kraliyet Altesleri Galler Prensesi değil, sadece Diana Galler Prensesi olarak anılacaktı. Tekrar evlendiği takdirde prenseslik unvanı da elinden alınacaktı. 28 Ağustos 1996'da gerçekleştirilen bu boşanma evliyken hayatlarında olan insanlarla resmi olarak görüşmelerine de fırsat verdi. Diana evliliğinin son 2 yılında görüşmeye başladığı Pakistanlı kalp cerrahı Hassan Khan'a aşıktı. Fakat kültürleri ve yetiştirme tarzları çok farklı olduğu için bu ilişki yürümedi. Bu ayrılık Diana'yı çok üzdü. Kısa bir sürenin ardından Dodi El Fayed'la ilişkiye başladı. Birlikte çıktıkları tatillerde ya da yan yana oldukları her an paparaziler peşlerini bırakmıyordu. 1997 yılının Ağustos ayında çıktıkları tatilde Dodi'nin Johnny Kal yatında kalıyorlardı. Ancak magazinden çok rahatsız oldukları için Paris'e dönerek Dodi'nin babasına ait otele gittiler. 31 Ağustos gecesi otelden Dodi'nin evine gitmek için çıktılar. Çok fazla paparazzi vardı. Onları şaşırtmamak için önden başka bir araç gönderildi ve paparazilerin bir kısmı bu aracın peşine takıldı. Otelin arka tarafından çıktılar. Arabada 4 kişi vardı. Arka koltukta oturan Diana Dodi çifti, korumaları Trevor ve arabayı kullanan şoför Henry. Giderken kalan paparaziler de peşlerine takıldı ve Henry yolu şaşırıp karanlık bir tünele girerek kaza yaptı. Henry ve Dodi olay yerinde hayatını kaybetti. Ambulans beklenirken paparaziler fotoğraf çekiyorlardı. Doktorlar prensesi kurtarmak için 2 saat boyunca mücadele ettiler. Fakat gece saat 4'te Diana yaşamını yitirdi. Kazada sağ kalan tek isim koruma Trevor oldu. Bu kazanın arkasında aslında bir suikast olduğu söylentileri yayıldı. Fakat bununla ilgili bir kanıt hala bulunamadı. Haberi duyan Prens Charles, Earl Spencer ve Diana'nın kız kardeşleri hemen İngiltere'ye gitti. O sabah da Diana'nın cenazesi İngiltere'ye getirildi. Milyonların izlediği düğünle dünya evine giren prenses yine milyonların izlediği bir törenle 6 günlük yas sürecinin ardından 6 Eylül 1997'de toprağa verildi. Kalplerde yer edinmiş prensesin anısına sarayın önünde yüz binlerce not ve çiçek bırakıldı. Küçük oğlu Prens Harry de anneciğim yazılı bir notu tabutun üstüne bıraktı. Tam 2,5 milyar insan Diana'nın cenazesini izledi. İngiltere'deki bütün kanallar Diana'nın cenazesini canlı olarak yayınladı. Ölümünden sonra Diana halkın prensesi olarak adlandırıldı. Hala daha unutulmayan kendine has karakteriyle sonra gelen prenseslere de ilham kaynağı oldu. Bağımsızlık isteği ve özgüveni oğlundan eşine, bütün ailesine önce oldu. Bugün de hala sevgiyle ve hayranlıkla anılmaya devam ediyor.